GSM hizmeti de Türksat uydularından verilebilmektedir. Baz istasyonlarına kurulacak bir uydu terminali ile karasal altyapının ulaşmadığı veya yedek olarak kullanılmak istenen GSM istasyonları, buralara kurulan terminaller üzerinden merkeze bağlantı sağlayacak ve GSM baz istasyonlarının çalışan tüm terminaller ses ve internet alma özelliğine sahip olacaktır. Uydudan MPLS servisimiz ise, MPLS normalde karasal altyapıların birbiriyle bağlantı sistemidir. Ama bu VSAT sistemlerimiz ile karasal altyapının ulaşamadığı yerlerde de bu uydu sistemlerini kurarak bu hizmeti verebiliyoruz ve böylece kapalı bir network oluşturarak hizmetler sınırsız olarak ve kesintisiz olarak verilebilmektedir. İOT platform projemiz ise Türksat 5B uydumuzun gelmesiyle hizmete girecek olan bir proje olup, Türksat 5B'nin K-band sistemleri hizmetleri üzerinden geliştirilen ve Ar-Ge çalışmaları tamamlanmakta olan küçük antenler ve modemler ile laptoplara, tabletlerin arkasına bağlanacak sistemler ile Türkiye'nin kapsam alanımızın bulunduğu her yerde internet ve data hizmeti verilebilecektir. Bu tarımda, enerjide, güvenlikte ve acil durumlarda kullanılacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.